Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Vatandaşlar kurbanlık ibadetlerini gerçekleştirmek için kurbanlıklarını ayırtmaya devam ediyor. Tabii Kurban Bayramı deyince ilk adres kurban pazarları oluyor. Biz de Ankara Mühye Köyü'nde bulunan Mühye Kurban Pazarı'ndayız. Kameraman arkadaşım Eren Sevim'le birlikte buradaki ortamı an be an sizlere göstermek için buraya geldik. Tabii kurbanlıklar satıcıları tarafından hem büyükbaş hem de küçükbaş olmak üzere teker teker ayrıltıyorlar nizami ve düzenli şekilde. Tabii hem kurbanlık hayvanların hem de halk sağlığı için gerekli prosedürler de gerçekleşiyor. Şu an gördüğünüz gibi kameraman arkadaşım Eren Sevim de sizlere gösteriyor. Kurbanlıkların kulaklarındaki küpeler ve irsaliye numaralarıyla satıcıları, kurban hayvanı almak isteyen satıcılar bu irsaliye numaralarından kurbanlıklarını denetleyebiliyorlar. Tabii kurbanlıklarda herhangi bir sağlık problemi var mı? Kurbanlıklar nereden geldi? Satıcıları kim? Teker teker Tarım Bakanlığı'nın kendi sitelerinden görebiliyorlar. Tabii denetleme yalnızca bununla da sınırlı kalmıyor. Kurban Bayramı boyunca Tarım ve İl Müdürlükleri burada kendi bünyelerinde çalışan veteriner hekimlerle kurbanlıklarını denetlemeye devam edecekler. Tabii alıcıları bekleyen kurbanlıklar bilindiği üzere dediğimiz gibi sorgulama küpelerinden mevcut bakımları gerçekleşiyor. Şu anda gördüğünüz gibi kameraman arkadaşım Eren Sevim teker teker size Mühye Ankara köyündeki kurban pazarını gösteriyor. Şu anda dediğimiz gibi kurbanlıklar burada nizami ve düzenli şekilde alıcılarını bekliyor. Tabii bayramın 15 gün öncesinde kuruldu kurban pazarları. Ülkenin dört bir yanından Ankara, İstanbul'a, batı bölgelerine kurbanlıklar geldi. Doğudan batıya 80 bin adet kurban geldi. Tabii yalnızca kurbanlıkların gelişi de değil, fiyatları da merak ediliyor. Küçükbaş kurbanlıklar 15 bin ve 35 bin lira arası satılırken, bandında satılırken büyükbaş kurbanlıklarda 145 bin lira civarında bir satışı bedeli başlıyor. Kurban Bayramı'na çok az bir süre kaldı dedik. Tabii kurbanlıklar her zaman olduğu gibi Kurban Bayramı'nın sonuna kadar yoğun bir şekilde, sirkülasyonlu bir şekilde devam edecek. Alıcılar genellikle ilk küçük başlara bakıyorlar, sonra büyük başlara bakıyorlar. Ondan sonra alımlarını gerçekleştirip kurban ibadetlerini yapıyorlar. Ankara Mühye Köyü'nde izledik. Mühye Kurban Pazarı'nda burada teker teker nizami bir şekilde, temiz bir şekilde devam ediyor satışlar. Alıcılar buradan pazarlıklarını yapıyorlar, gerçekleştiriyorlar. Kurbanlık koyunlarını, ibadetlerini gerçekleştirmek için alıyorlar. Buradaki atmosferi de size kameraman arkadaşım Eren Sevim'le birlikte an be an gösterdik. Kurban Bayramı'na sayılı günler kala hem denetimler kurbanlıklara yönelik hem de gözlemler devam ediyor. Tarım ve İl Bakanlığı'nın veteriner hekimleri tarafından. Biz de buradaki atmosferi size an be an ilettik diyelim, sözü yeniden merkeze bırakalım.